Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Arda, Barding, İrman, canlarım, bebeklerim, bir tanelerim. Karşınızda yine Bard var. Fakat bu Bard nasıl bir Bard? Yine muhabbet sohbet eşliğinde güzel bir video olacağına eminim.
Acı çekeceksin.
Şunu da yazalım da biraz mutlu olsun.
Ölüm senin olacak.
<laughs> Ölüm mü diyordu, büyü mü diyordu, ne diyordu hatırlamıyorum. Öyle bir şey diyordu. Abi Veigar'la Lux mı var lan botta? Değişik bir ikili.
Var var.
Ben zırh girdim.
Değişik bir ikili. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ben öncelikle kendim nasıl bir oyuncu olduğundan bahsedeyim. Ondan sonra da sizlere birazcık Bard'dan bahsedeceğim. Şimdi ben nasıl bir oyuncuyum abi? Ben nasıl bir örnek verebilirim? Cambaz bir oyuncuyum. Tamam mı? Arkadaşlarla şey muhabbetini yaptık şimdi. Japone mi sen mi diye bir salak bir soru sordular. Tabii ki de Japone. <laughs> Fakat ben de şöyle bir örnek verdim. Japone çok iyi bir oyuncu. Ben iyi bir akrobatım gibi bir cümle kurdum. Benim olayım insanların beyinleriyle oynamak, insanların beyin loblarını ele geçirmek falan filan. Benim olayım tamamen bu arkadaşlar. Diğer Bard oyuncularının belki de bu değildir. Diğer Bard oyuncularının olayı tamamen kazanma üzerine olabilir. <laughs> Benimki birazcık daha böyle plays yapma üzerine ve böyle play yapma üzerine oluyor genelde. Ve benim amacım, bu League of Legends'taki amacım zaten yaptığım şeyleri tekrarlamak değil, yapmadığım şeyleri, yani hiç yapmadığım şeyleri yapmak. Mesela atıyorum flash'ım varken sürekli flash atıp kaçıyorsam bir kere de flash atmadan kaçmayı denemek isterim ben, tamam mı? Ben böyle bir oyuncuyum ve bunu yapmayı seviyorum. Bundan sonra da böyle oynamayı düşünüyorum. Ben mesela atıyorum Bard'da herhangi bir build gittiğim zaman bu build'den hemen sıkılabilen ve o build'i hemen değiştirmek isteyen bir insanım. Mesela ben şimdi şuraya build'e gidiyorum. Bunu ben eminim yani bir ay içinde falan değiştireceğim. OP bile olsa başka build'ler açacağım. Ya AP'ye döneceğim ya AD'ye döneceğim. Yani böyle sürekli değişen, sürekli farklı farklı oyun stilleriyle oynayan bir adamım. Hiçbir zaman at gözlüğü takmam. Hiçbir zaman benim kafamda işte şöyle şöyle olunca çok iyi oluyormuş ya kardeşim, neye göre kime göre çok iyi olmuş. Benim bir tane videom var. Nasihat serimiz var. Devam gelecek bu arada nasihat serisinin. O konuda nasihat vermemin sebebi şu. Ben bildiğiniz üzere çok eski bir Challenger oyuncusuyum ama asla ve asla şunu iddia etmiyorum. Ben şu an Challenger değilim. EUS'te herhangi bir iddiam yok. Fakat gel gelelim benim gerçekten mükemmel bir tecrübem var LoL ile alakalı ve bu tecrübeleri de sizlere aktarmak beni çok mutlu ediyor. Tuştur attık şöyle. Beni de bu tecrübeleri size aktarmak beni çok mutlu ediyor. Sadece şunu değiştirmeniz lazım. At gözlüklerinizi çıkartmanız lazım arkadaşlar. Mesela biz konuşuyoruz çocuklarla. Muhabbet sohbet ediyoruz. Ondan sonra çocuk diyor ki aa diyor Kai'Sa'ya ebedi çıkılmaz diyor. Şimdi nasıl çıkılmaz abi? Neye göre çıkılmaz? Kime göre çıkılmaz? Burası SS. Sana geldi ama ya. Tutuşturum olsa girerdim yöneye de şu an giremem.
Arda abi.
Efendim.
Var mı oynamamız? Var mı oynamamız?
Var oynamamız var. Olaf'ı biraz şey yapalım. Yani Olaf'a kendimi kovalatayım.
Şimdi ben girip yöne keseceğim de sen
Alacak. Bana devam edecek bu arada. Atamıyor hiçbir şey. Tutturamadı bana şu an.
Hokkabaz gibiyim, hokkabaz.
Bana şu an tutturamadı. Bir şeyler istiyor. Sen Yone'ye kesecek misin? Çift kişilik geldi. Yok gelmemiş. Sağa sola döndüler.
kovaladım.
Sen kesersin Yone'yi ya. Aga Yone'yi keseriz.
Dur dur abi, biraz yavaş biraz yavaş biraz yavaş.
Geri çık biraz. Bir tık geri çık da.
Keseceğiz de işte. Biraz yavaş oynamamız lazım. Bir çift kişilik standa öldürürüm. Çok güzel.
Flash'ı var mı Yone'nin?
Yok. Bilmiyorum. Buna da oynarız, buna da oynarız.
Tamam.
Slowladım, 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 slowladım.
Lux'un flash'ı yok diye biliyorum. Evet, yok yok. Atmadı. Attı.
Fear atacağım.
E var bende. Burada gireceğiz direkt.
Fearladım abi.
Dur, direkt gireceğiz buradan. Buradan direkt gireceğiz. Selamünaleyküm. Yok, onu kesemeyiz artık. Boşuna zorlamaya gerek yok. Çıkalım. Abi şimdi benim tecrübem ne? League of Legends tecrübesi. O kadar fazla düşük elo'da oynadım ki. O kadar fazla oynadım ki. Ama neden oynadım? Arkadaşlar benim bilmediğiniz bir özelliğim var. Ben League of Legends'a çok fazla insan kazandırdım. Evet, çevremde ve YouTuber'lar da var. Sırf rank oynamak için, sırf rank atlamak için League of Legends oynayanlar var. Ben sırf insanlar League of Legends'ı sevsin diye onları sıfırdan 30 level'a kadar kasmış bir insanım. En az 6 kişi size sayabilirim bak. En az 6 kişi size sayabilirim. Bunlardan bir tanesi benim kardeşim Tuna. Bir tanesi Altan kuzenim. Yani onunla beraber oynadılar. İkisi beraber. İkisine de öğrettim. Ondan sonra eski bir arkadaşım vardı. Onu öğrettim. Çok eski üniversitede bir arkadaşım vardı. Onu öğrettim. Doğacan'ı öğrettim. Canberk'i öğrettim. Öğrettim derken hani hiçbir şey bilmiyorlar LoL'le alakalı bak. Hiçbir şey bilmiyorlar. Bak bu Q'dur, bu minyondur, bu insandır diye diye ve 30'a kadar onlarla beraber kastım. Şey demedim. Ya işte bu minyon bu şey devam et demedim. Ve ben buna 3-4 senemi harcadım arkadaşlar. 6 kişinin sıfırdan LoL'e başlayıp Gold Elo'ya çıkması, LoL'le alakalı hiçbir şey bilmeden Gold Elo'ya çıkması demek çok büyük bir şeydir arkadaşlar. Çok büyük bir şey ifade eder ve ben gerçekten bunu başardım. Tam olarak 6 kişi LoL'e başlattım. Ha, siz şimdi dersiniz ki abi sen gerçekten yanlış bir şey yapmışsın, ayrı konu. O kişiden kişiye göre değişir ama gel gelelim. Çift kişilik geldi. Onu da kestik. Tamam, ona girmeyelim. Ona girmeyelim. Ben bir de gidiyorum. Tekrar girer miyim? Giremedim.
Aslında buna dair bakabiliriz abi.
Hay bakalım, ben bir stun atarsam keseceğiz onu. Şuradaki küçük minyondan atabilirim ya.
Olaf burada, Olaf mid'de.
Söylediğim minyondan da attım arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Benim geçmişimde böyle karanlık bir taraf var. Karanlık derken League of Legends'ı kasma konusunda ben bir tık daha bencil olamadım. Daha doğrusu şöyle, bencil olamadım derken. Ah, bunu atabilsem onu. Buraya alabileceğiz mi? Çıktım, bir daha geleceğim. Aa. Tamam, güzel. Red'i aldık. Gold'unu verdik ama red'i aldık. Çok güzel oldu abi.
Yani okey. Ben gidip onun redini bir smite'le çalayım abi.
E var bu arada. E var, E var, E var. E var, geliriz. Bekle bir tık bekle. Ama Veigar direkt stunlıyor tünelin çıkışında. Bilgin olsun. Direkt atlayabilirsen burada stunlayamaz. Direkt atlayabilirsen ama. Deneyelim mi be?
Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu abi. Ne diyorduk? Ben 6 tane adamı sıfırdan LoL'e başlattım ve sıfırdan 30 level'a kadar beraber kastık. Arkadaşlar bu çok şey demek. Bakın bu benim için, ya ben bilmiyorum siz ne, ya şu an yayıncı olduğum için belki çok değerli olabilir benim West'te Challenger olmam veya elmas olmam ama gerçekten bu benim için çok değerli. Ben insanları LoL'e başlattım ve o insanlar hala az da olsa LoL oynuyorlar. Bazıları bağlandı, bazıları bırakamıyorlar, bazıları da oynadığı zamanında bıraktı. Ama gel gelelim, benim hayattaki hedefim, amacım insanlara yardımcı olmak. Kendimden çok insanları düşünürüm ama şu anlamda değil mesela. Yemek yerim. Ya kusura bakma da yemeğini bitirdiysem kendi yemeğimden de vermem yani. O başka bir şey ama ben kendim doyduysam seni aç bırakmam. Onu söyleyeyim. Ben kendim doyduysam sen de doyacaksın kardeşim. Benim öyle bir mottom var hayata karşı. Ben League of Legends zevkine ulaştıysam ve bu oyundan keyif alıyorsam seninle beraber keyif alıyorum kardeşim. Benim için rank, derece bunlar bir yere kadar. Bir yere kadar bunlar, tamam mı? Bir yere kadar. Gerisi hep arkadaşlık, dostluk. Benim tek amacım League of Legends'ta insanlarla arkadaş olup insanlarla beraber oyun oynamak. Ne rank değil ne başka bir şey. Onlar olacak. Onlar işin tadı tuzu. Onlar challenge. O başka bir şey. O başka bir durum. Ama gerçekten şu ikisini tutup peki Lux'u almamız yokmuş. Evet. <laughs>
Evet. Beni reportlarsınız.
Lan misclick attım.
Oy.
Abi insanlar beni bazen başka oyuncularla karşılaştırıyor. Abi bak beni kimseyle karıştıramazsınız. Beni kimseyle karşılaştıramazsınız abi. Ben iddia ediyorum. Bak bu konuda şimdi şey diyeceksiniz ya lan herkesin söylediği laf. Ya abi zamanında ben rank kassaydım biz West'te neler görmüştük. West'te ne challenger'lıklar görmüştük. Ne başka bir şeyler görmüştük. Hepsini görmüştük abi. Ama biz insanları düşündük. Biz insan olmak istedik. Ve ya bu arada bunu yapmayanlar da insan değildir demiyorum ama lan oğlum
Arda abi bir inandırsan onu. Koşuyorum. O öleceğim öyle inandırma.
bunu dojlaman lazım.
Arda abi geliyor.
Çok büyük hitbox'ı ya. Çok büyük hitbox'ı kesersin büyük ihtimal. Neyse sıkıntı yok. Ben şunu demiyorum. Lütfen lütfen çok yanlış anlaşılacak bir laf söyledim. Rank kasanlara laf etmiyorum arkadaşlar. Rank kasabilirsiniz. Rank kasan arkadaşlarım var. Yakın arkadaşlarım. Ve onlar diyor ki abi niye kasmıyorsun? Niye şuraya çıkmıyorsun? Niye buraya çıkmıyorsun? Abi biz zamanında o rankları kassaydık kendimizi çok güzel geliştirecektik. Ama ne yaptık? Yeni insanlar kazandırdık LoL'e. Şu anda etrafınızda, çevrenizdeki bazı insanlar, kaliteli insanları yetiştirdik. Yani yetiştirdik derken kaliteli insanları LoL'e başlattık. Hiçbiri flame yapan adamlar değil. Hepsi oyununa bakan ve devam eden insanlar. Sadece oyun oynayan adamlar. Ve eğlence için oynayan adamlar. O yüzden <clears throat> tryhard mryhard bunlar güzel ama Ben arkadaşlarımı düşündüğüm için rank kasamadım arkadaşlar. Şu an gelin, ismi Canberk'tir, ismi Doğacan'dır, ismi Altan'dır, ismi Tuna'dır. Tek tek sorun abi. Bakın tek tek sorun. Instagram'da hepsi ekli. Git Canberk yaz, bir iki tane var zaten. Hepsi yani. Gidin hepsi tek tek sorun abi. Seni LoL'e kim başlattı? Sen LoL'e kimle alıştın? İşte LoL'ü sana kim öğretti? LoL'ü seviyor musun? Veya gibi soruları sorun abi. Adam size tek tek cevaplasın abi. Adam size tek tek cevaplasın. Niye flash atıyorsun oğlum? Ben varım lan.
Veigar ES olduğu için.
O yüzden canlarım, benim bu oyundaki ilk mottom insanlara bu oyunu sevdirmekte ve bunu da başardım. İnşallah bu videoları da izlerken siz de bu oyunları, benim oynayışlarımı seviyorsunuzdur. Şimdi biz ne yaptık bakalım maç. Ha, botu biz ben konuşurken dümdüz etmişiz. Olaf'ı bir tık intledim ben.
Abi adamları keseyim mi?
Usta usta asist. Aa.
Güzel oldu bu. Geldi abi, Vayne'in yapabileceği hiçbir şey yoktu burada ya. Burada hiçbir şey yapamazdı. Bot zaten abi, bot efendim.
Arda abi.
Tamam geliyorum geliyorum.
Tamam, Olaf ölmüş. Beraber gidelim keselim diyecektim de Olaf ölmüş.
Her şeylerini çaldı. Adamlar zaten sur verir herhalde artık ya. Şako gel, Şako gel.
Peki.
Şako gel.
Aynen kardeşim.
Ah be, ölmeseydim. Çok güzeldi. Uy. Kule hitini ölmeseydim güzel flash'tı bence ama kule hitine son kule hitine 1500 kule tanklamışım arkadaşlar. 1300 canım var zaten. Güzeldi güzeldi. Bence güzeldi abi. Kaç kişi öldü? Bir kişi öldü. 3 kişi kestik. Gayet worth. Olaf da var ya, adama mal dedik herif. Flash'ı yok.
<laughs> Ya. Adamla dalga geçiyorduk, takım yetişti ya.
Arda abi yapabileceğim.
Siege Design.
Oy.
Oy. Helal.
Abi bir tık Singed Mizayn gibi bu bir tık ya.
Güzel. Keriliyor muyuz ya sanki bir tık keriliyor muyuz ya sanki? Şako bir şeyler diz de oraya baitleyeyim.
Beyzledim abi.
Diz bir şeyler baitleyeyim oraya.
Ama değilim ama. Yani.
Fark etmez. <clears throat> <laughs> Buraya baitleme gel, buraya bait, bir daha baitleyiz.
Gel gel abi, devam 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 devam. Devam devam.
E yok, E yok. Çık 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 çık.
Az. Gaç.
Ultisi yok, ultisi yok.
Gaç.
Varmış lan ultisi lan.
İyi günler abi.
Biraz zaman kazandık ya. Sıkıntı yok arkadaş. Aha! Lan lan lan.
Aha. Lan ırmanı satma.
Lan! Onu, oğlum var ya.
Aga geldim.
Oradan kaçsaydım. <laughs>
Zorladım.
Oradan kaçsaydım var ya. Brutal bir kaçış olurdu ha.
Ya nereye flash at?
<laughs> Samira'yı var ya. Pazara yolladı da istemedi adam.
Aynen kardeşim, araçla uğraşmak gerekiyor.
E'si gelecek.
Benim var zaten de range'im yetmiyor maalesef ki.
Veigar'ın E'si gelecek. Nereye kaçabilir ki ya?
He, onun neyse, evet.
Nereye kaçabilecek ki? Kule arasından o kesin hit yer. Onu beceremez o. <laughs> Zaten kulede yedi Allah ya.
Aga be.
O kadar uzun süre hasar atamadık ki adama. Ne diyorduk abi? Ha. Şimdi muhabbeti lütfen yanlış anlamayın. Rank kasmanız veya ben kasacağım bu arada. Rank da kasacağım. Kasmayacağım değil. Fakat eskiden o kadar güçlü kasamadığım için ya oğlum beni bir sal Allah aşkına ya.
Ultisi yok abi.
Oha! Bunu da yapabilen tek yürü ha herhalde ultisi varken.
Ne ya?
Ama öleceksin abi ya. Yazık oldu.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Oğlum oradan stun yese vallahi kaçacaktım, E'ye geliyordu.
Ultisi yok abi. Abi biz koysan yine kaçabilirdim.
Bilerek bak şimdi. Bak cambazlık derken bundan bahsediyorum. Bilerek yapıyorum arkadaşlar. Ben orada o lafa o iki tane oyun bak 5 tane oyun deniyorum. Yani maksimumu deniyorum. O yüzden de görünmez Twitch'i Alistar'la Minyon'a zıplayıp görünmez Twitch'i buluyorum. O yüzden hep prediction hareketleri yapıyorum işte. O yüzden çok fazla plays videolarım veya işte kliplerim var insanların elinde. İşte bu yüzden anladım. Sürekli deniyorum. Sürekli deniyorum. Benim amacım akrobati. Benim amacım göz zevki, anladınız mı? Tabii ki bunlar olunca ölünce kötü oluyor ama olduğu zaman da şey oluyorsun. Vay be oluyorsun. İşte o vay be hissiyatını ben 10 maçta 2 kere yaşasam League of Legends konusundaki o tatminimi alıyorum abi. Benim amacım yüksek elolarda da olsa, ben oynadım, yüksek elolarda da oynadım. O elolarda da olsa, West'te de olsa, TR'de de olsa hepsine bu hareketleri yaptığım zaman aşırı mutlu oluyorum ve gerçekten bu beni mutlu ediyor. Beni mutlu eden şey bu. Bu hareketler. Hani şimdi herkesin oyundan bir beklentisi var. Biri çok kazanmak istiyor. Biri çok kill almak istiyor. Biri çok asist yapmak istiyor. Biri birini kurtarmak istiyor. Benim olayım tamamen insanların aklıyla oynamak. Aklıyla oynamak. Bakın aklıyla. Ha, biz akılsız hareketler yapmıyor muyuz? Ben de yapıyorum. Çok fazla aptal hareketler yapıyorum. Ama ya genel olarak insanların beyinleriyle, zekalarıyla oynamayı seviyorum ben yani.
Mesela böyle şeyler. Mesela zekalarıyla oynadım, anladın mı? Öldüm ama mesela zekalı. <laughs>
IQ'larını şey yaptı değil mi abi? Bir dahaki hareketi.
Bunlar değil, bunlar değil. Bunlar falan değil ama bunları denemeyi seviyorum. Yani normal oyunlarda çok fazla ölmeyi seviyorum ya. Deniyorum çünkü sürekli feedlemek değil bakın bu. Bu feedlemek değil. Deniyorum arkadaşlar. Kendimi o yüzden de zaten mesela bazen arkadaş çocuklar inanamıyor işte. Arkadaşlar inanamıyor. Abi sen nasıl öyle bir hook attın diyor. E neden öyle bir hook attım? Çünkü daha önce o kadar çok denedim ki bunu. O kadar çok denedim, o kadar çok yanıldım ki. Görüyorum artık yani. Artık belli başlı şeyler anlaşılıyor. Kaç milyon tane tünel açmışımdır şu ana kadar. Düşünsene şimdi. Lux geliyor bak buradan Q yiyeceksin. Lux Q'su yiyeceksin. Ah be, son dakika.
Ah! Biraz da erken gelse oynarım biliyor musun?
Ya öldüreceğini anladım ki ya. Öleceksin diye düşündüm. Gerçekten öyle düşündüm yani. Lux'ı keserim ben bu arada.
Normaldir ya.
Flash atardım ona da.
Samira'nın sınırlarını zaten çoğu oyuncu bilmiyor. Normaldir yani. Veigar çok kanserliyor beni ya.
Dojlardım onu da. Mesela bak sınır derken bundan bahsediyorum. Mesela bundan bahsediyorum böyle. Duruyorsun mesela. Hareket bak. Ha. Hareket bak. Hareket bak. Görüyor musun bak? Aa! <laughs> Hareket bak. Hadi köylü yazıyor bak.
Hareket ya geldi hareket.
<laughs> Ay. Ha bak bir de şöyle bir hareket var arkadaşlar. Bak şimdi. Gördünüz mü hareketi? Bak. Gördünüz mü hareketi? 2000 IQ. Bunu thumbnail'a koyacağım. Bunu thumbnail'a koyacağım arkadaşlar. Şu hareketi thumbnail'e koyacağım. Bakın bu çok büyük bir trik. Bunu herkes bilmiyor. Kule minyonları zonyaladığınız zaman kule adama vurmaya başlıyor. Bakın kule adama vurmaya başlıyor. Burada minyonları ultiliyorsunuz. Ultiler ultilemez. Burada ya stunlıyorsunuz ya da slow düz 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 kesiyorsunuz abi. Bak bu gerçekten çok büyük bir trick. 2000 IQ hatta 100 milyon IQ bir hareket. Bunu sadece Bard main'ler bilir. Hatta iddia ediyorum çoğu Bard main de bilmez. Şöyle ulti, mesela orada çoğu Bard main ne yapardı? Çoğu Bard main derken böyle yüksek elo'dan bahsetmiyorum. Düşük elo'lardaki veya işte orta çaptaki işte 60k 100k Bard main'ler ne yapardı orada? Ulti ile beraber adamı tutardı. Sonra işte gelirdi burada adamı stunlardı. İşte falan filan yapardı belki, tamam mı? Bak minyonları ultilediğiniz zaman kule adamı vurmaya başlıyor. Ve bu gerçekten büyük bir trik. Bunu lütfen uygulayın arkadaşlar. Bard oynarken özellikle uygulayın. Uygulamayan arkadaşınız varsa da söyleyin, uygulasınlar. Çok güzel bir trik. 2000 IQ hareket abi. Bu. Videonun olayı bu. 2000 IQ hareket. Bu hareketi de göstermiş oldum size. Hep göstermeye çalışıyordum. Sonunda göstermiş oldum. Orada da stun'ı yedi.
Ben kendimi kurtarmam lazım ya.
Yone İkna etti kesin.
Güzel. Güzel oldu, güzel oldu. Çok trolledik maçta ama 2000 IQ hareketimizi gösterdik abi. 2 milyon IQ hatta ya. Bu iyi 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 bir hareket. Bunu hep yapın ve gerçekten çok iş yapıyor. Ya oyun kurtarırsınız arkadaş. Hiçbir şey yok ya oyun. Adam mesela split push yapıyor. Kırılgan bir hero. Yasuo mesela. Siz Bard'sınız, kasamadınız. Bu hareketi yaptığınız zaman direkt abi minyonu tutuyorsunuz. Minyonları tutuyorsunuz. Ve adam Yasuo kırılgan abi, ne olursa olsun kırılgan yani. Yone'ye yaptım ben de.
Yone daha kırılgan bu arada. Pasif yok herif.
Yok. Yasuo daha akıllı.
Yasuo daha kırılgan ama iki kere kurtarıyor Yasuo kendine. Bir pasif bir W. Hani belki Yasuo orada bir W atıp kurtarırdı kendini ama Yone bunu yapamadı tabii ki.
Evet, o yüzden dedim.
Neyse, sonuç olarak bu hareketlerle arkadaşlar kırılgan carry şampiyonları. Şu an tabii Yone feedleri bayağı kötü durumda ama emin olun iyi bir durumda bile olsa full item olmadığı sürece şu hareketleri yapmanız çok normal ki siz de full item olsanız, AP çıksanız birazcık çok rahat kesebilirsiniz. Allah, orada kesmiş ya, farkında değilim ben. Bekle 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 bekle. Lan oğlum kestin mi? Çok güzelsin be. Kim doğacak?
Aa pen.
Yone'yi direkt keser miyiz? Oo, penta atmışım lan.
Ha ben ne ara penta attım lan?
Aa pen nasıl lan?
<laughs>
Aa.
<laughs>
Bak şimdi şu hareketi yapmak çok istiyorum ya. Yapacağım.
Allah ben de geliyorum.
Ah, yapamadım. Lan. Lan <laughs> yapamadım.
Ne yapacaktım orada abi?
<laughs> Erken önde kaldım önde. 2000 IQ hareket buydu aslında arkadaşlar. Arkadaşlar ultim geliyor. Singed'ın en sevdiği şeylerden bir tanesi bu.
Abi koşuyorum.
Bu sen ne kadar garip oynuyorsun lan.
Bu maç limit zorluyoruz arkadaşlar. Limit zorluyoruz bu maç. Lan. Lan. Babanız geliyor. Bekleyin bekleyin. Babanız geliyor. Dur.
Merhaba ben geldim.
Dur dur, babanız geliyor dur. Dur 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 dur.
Geldi ya baba.
Gir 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 oğlum, gir lan, 5v1 gir lan. Gir lan, hadi montaj müziği verelim arkaya bir tane.
Gireceğim gireceğim. Dur hatta ben kendimden de açayım bir.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Geliyorum. Öleceğim kesin. Bok gibi <laughs> öleceğim izle.
Dıt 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 dıt.
Veigar E'sine tutulup öleceğim izle.
Bir ara şimdi.
Veigar E'sini dojlarsam
Geliyor.
Bak.
Geliyor. Mükemmel bir atlayış.
Oynarım bu arada.
Oynar bu arada.
Ha siktir.
Oynadı bu arada.
<laughs>
Oynadım bu arada. <laughs> Dedim bok gibi öleceğim diye. Yok mu oyunu kaybetmemiz ya?
Oo, çok fazla CC, çok fazla CC yedim ya. <laughs> 2000 IQ hareketi göstereceğiz diye de nasıl failledim, nasıl failledim ya.
Abi Veigar çok saçma skill değil mi ya?
Ha bunların hiçbirini görmeyeceksiniz ha. Bunların hiçbiri yaşanmıyor. Ben böyle oynamıyorum normalde biliyorsunuz. Tamamen troll, tamamen o
Yani 18 level bir adam böyle vs'ye giremez. 4 ne 4. Bekle beni, beni bekle.
Gel bakayım olmuşum.
Klonumla gireceğiz. Bekle beni, klonumla gireceğiz. Bekle. Hızlıca geliyorum. Klonumu sokacağım direkt.
klonum da bayağı tanklar ha.
Abi iki vuruş tanklar. Ben de iki vuruş tanklarım. Alır ortaya. Rahat ol.
Alamam.
Olaf bir tık tank o konuda ya bence. Şut atmamız lazım sen soktuğunda şey klonunu. Sakın damage yeme, sakın damage yeme.
Bayağı dövdüm, bayağı dövdüm. Girin.
Lan bana
Aldım. <laughs>
niye fokus attı ki lan? <laughs> Abi bir de şaka ölmedi.
Lan Pentam nerede?
Ben tanklayacağım dedi, biz ikimiz öldük, adam yedi.
<laughs>
Tankladım abi, tankladım, devam.
Ya arkadaşlar şu 2000 IQ hareketi size kaç yıldır göstermeye çalışıyordum gerçekten. Bir türlü kısmet olmuyordu. Sonunda gösterdim. Arkadaşlar umarım ama umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ölmelerime sakın takılmayın. Bunlar gerçek oynayışım, tryhard oyun değil zaten, tamamen troll, Bard'la böyle eğlenceli sohbet, muhabbet eşliğinde ve aynı zamanda da o mükemmel IQ hareketi gösterdiğime inanıyorum. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen beğenileri beğenin, yorum yapanları beğenin, yorumları beğenin ve YouTube girişine Barding Games diye sürekli beni aratırsanız daha çok karşınıza çıkarım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.